Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün evinizde uygun fiyatlı pembe smoothie yapacağız. Ve bu smoothie'nin tadı o kadar güzel ki gerçekten şaşıracaksınız. Kesinlikle evinizde denemeniz gerek. Şimdi malzemelerimizle başlıyorum. Şu şekilde bir kap kadar buz. Bir kap kadar buzumuzu bu şekilde içine atıyorum. Yaklaşık bu tarifte 2 kişilik çıkıyor. 2 kişilik bir smoothie çıkıyor. Siz de kendinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Hemen bunu kenara alıyorum. Daha sonrasında bir bardak kadar bu şekilde soğuk süt ilave ediyorum. Bunu badem sütü, Hindistan cevizi sütü olarak da değiştirebilirsiniz. Birkaç tane bizim bahçemizden ahududularımız var. Pembelik vermesi için birazcık 3-4 tane ahududu ilave ettim. Bunlar da donmuş bu şekilde. Daha sonra asıl pembeliği veren ve asıl o güzelliği veren donmuş küplere ayrılmış bu şekilde pancar. Ben pancarlarımı haşladım, daha sonra küplere ayırdım. Bunu genel olarak salata ya da smoothie'lerimin içine falan katıyorum. Siz de deneyebilirsiniz. Anında zaten erimeye başladığı an bile pembeliğini vermeye başlıyor. Bu şekilde göz kararı içine ilave ediyorum. Zaten hafif gıda boyası yerine renk vermesi için. Zaten bildiğiniz üzere pancar gerçekten suyu bile insanın eline pembe lekesini çıkartacak seviyede oluyor. Daha sonra içerisine göz kararı bal ilave ediyorum. Bu tarifte hiçbir şekilde şeker yok. Bal var. Siz bal yerine pekmez falan da ilave edebilirsiniz. Sonuçta onlar da tatlı. Size kalmış. Ve bu şekilde asıl tarifimizin güzel olan yeri de arı mamamız var. Bu tahıllı bir arı mama. Tahıllı olduğu için yani gerçekten birazcık daha yulaf tadı falan geliyor. Ve tadı gerçekten çok güzel bu şekilde. Ben bunu pudinglerimin içine falan da katıyorum. Tariflerimden görmüşsünüzdür. Bunu da bu şekilde göz kararı ilave ediyorum. Tahıllı olması da gerçekten sabah kahvaltılarınızda diyet bol yaparsanız işinize yarayacaktır. İçerisine diyet malzemelerden olan chia tohumu ekliyorum. Ayrıca bu chia'yı salatalara falan da ekliyorlar. Tadı çok güzel oluyor. Bunu da bir yemek kaşığı kadar ekliyorum. Daha sonra arkadaşlar ben bu şekilde smoothie ve bowl'larım için muzlarımı bu şekilde buzlukta içecekler, milkshake için falan saklıyorum bu şekilde. Siz de arta kalan muzlarınızı bu şekilde saklayabilirsiniz. Bozulmasını önlüyor. Ben bu şekilde hafif böyle ballanan, kararan muzlarımı bu şekilde saklıyorum. Ve kabuklarını soyduktan sonra bir 5 dakika dışarıda bekletin oda sıcaklığında. Zaten yavaş yavaş kendini salmaya başlayacaktır. Daha sonra bıçak yardımıyla kabuklarını hafif soyup içine dilim dilim bunun içine atacağım. Dediğim gibi 2 kişilik bir tarif olduğu için ben 2 tane bu şekilde bir muz kullanıyorum.
Gördüğünüz gibi bu şekilde soyuyoruz. Bu şekilde muzlarımı içerisine dilimliyorum. Bu arada makinemden bahsetmek istiyorum. Makinemin markası Kiwi. Bu smoothie makineleri, milkshake makinesi falan diye de geçiyor. İnternetten sipariş edebilirsiniz ya da mağazalara geliyor olabilirsiniz. Bu şekilde evinizde yaz aylarında özellikle soğuk içecek ve milkshake yapmanıza gerçekten yardımda bulunuyor. Ayrıca sabah kahvaltılarınızda yulaflı bowl'larını yaparken de kesinlikle birinci tercihiniz olabilir. Buz ve soğuk meyveleri falan da kırabiliyor. Evet arkadaşlar, muzlarımı da ilave ettikten sonra ben birazcık daha bal ilave ettim. Bu bal oranı sizin kendinize göre değişebilir. Daha sonra makinemin kapağını çalışabilmesi için güzelce kapatıyorum. Bu şekilde. Tık sesi geldi. Evet. Bu şekilde artık hazır. Bu arada ekstra ilave yapmak isterseniz kapağı açmak yerine bu üst kısımdan, hazneli kısımdan bu şekilde içeceklerinizi ya da küçük meyvelerinizi, dilimlenmiş meyvelerinizi bu şekilde ilave edebiliyorsunuz. Makine de çok pratik. Bu şekilde şimdi makinemizi altı burada. Makinemizi bu şekilde takıyoruz ve artık hazır oluyor. Şimdi güzelce makinemizi çalıştırıyoruz. Makinemiz ana buzlu şeyleri kırdığı için birazcık daha süt ekliyorum. Ekstra olarak yarım bardak daha süt ilave ettim. Hepsi muzlarım ve içine attığım ekstra buzlarım buzlu olduğu için makine zorlanmaması için yarım bardak daha süt ilave edip makinemin kapağını kapattım ve tekrar çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzelce içeceğimiz, smoothie'miz gördüğünüz gibi hazırlandı. Şimdi makinemden bu şekilde alt yerden ayırıyorum. Bardaklarımı hazırladım. Bu şekilde gösteriyorum. İçi buzlu olduğu için birazcık dediğim gibi çalıştırarak bekletin ki birazcık daha milkshake kıvamına gelsin. Bu şekilde ben büyük bardaklar yerine bu şekilde küçük bardaklar kullanıyorum. Tombik bardak kullanıyorum. Birazcık abartı smoothie bardakları kullanabilirsiniz. Da milkshake bardakları kullanabilirsiniz. O size bağlı. Şimdi bardaklarımı bu şekilde topping sosla süslüyorum. Bu kesinlikle size bağlı, isteğe bağlı. Bu şekilde kolayca süsleyebilirsiniz. Bu şekilde süslemeyi tercih ediyorum ben. Daha sonrasında Daha sonrasında süslediğimiz bardaklarımızın içerisine artık ilave ediyoruz. Rengini gördüğünüz gibi. Efsane, kokusu da aynı zamanda mükemmel. Of of, çok güzel duruyor. Chia'lı olduğu için ayrıca bu öğlen yemek yemeniz bile gerek duymayacak şekilde açlık hissetmeyeceksiniz ayrıca. Çünkü chia midenizde şişiyor, suda şişiyor. O yüzden yemek yerine geçiyor yani bu. Aslında doyurucu bir öğlen smoothie'si oldu. Bu şekilde güzelce doldurdum. Bu bardağı da aynı şekilde. Çok güzel gözüküyor. Evet arkadaşlar, son olarak da pipetlerimizi bu şekilde yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi üstüne granüllerle ya da meyvelerle falan süsleyebilirsiniz. Ama meyveleri kenarlara taktırmayı unutmayın. Çünkü sıvı bir içecek olduğu için muhtemelen dibe çökecektir. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.